Arabanın anahtarına bir şekilde ulaşmam gerekiyor. Ama Vansh'ın planlarımdan haberi olmamalı.
Nereye gidiyorsun Riddhima?
Bir yere gitmiyordum. Su doldurup geldim. Ondan sonra da kapıyı kapatıp kapatmadığımı kontrol etmeye gittim.
Benden uzaklaşmayı düşünme bile Riddhima. Yaptığın her şeyden haberim var.
Vansh tam olarak ne demek istedi? Vansh derin uykuda. Bu iyi bir fırsat. O arabanın sırrını bugün öğreneceğim. Belki annemin ve babamın ölümüne dair sorularıma bir cevap bulabilirim. Vansh uyanmadan önce geri dönmeliyim.
O ses de neydi? Kim var orada?
Aman Tanrım, Aryan buraya geliyor ve anahtarı görürse yakalanırım.
Burada kimse yok. Sanırım yanlış duydum.
Kurtuldum. Neden çalışmıyor bu? Vansh uyanmadan önce evde olmalıyım. Bir yere gitmiyordum. Su doldurup geldim. Ondan sonra da kapıyı kapatıp kapatmadığımı kontrol etmeye gittim.
Riddhima? Riddhima?
Tanrım lütfen. Lütfen araba çalışsın. <laughs> Ne yapsam?
Riddhima? Nereye gitti?
Tanrım lütfen bana yardım et. Ailemin gerçeğini öğrenmem için arabanın çalışması gerekiyor. Çalıştı.
Bu ses. Aman tanrım, Riddhima! Riddhima! Riddhima anahtarı bulup arabayı almış ve gitmiş. Riddhima!
Vansh, ne oldu?
Riddhima'nın kullandığı arabanın frenleri çalışmıyor.
Ne?
Arabanın gerçeği adli tıp soruşturmasında ortaya çıkacak. Belki annemin ve babamın ölümünü netleştirecek bir şeyler öğrenebilirim.
Vansh arıyor. Demek ki uyanmış. Çoktan arabanın bahçede olmadığını anlamıştır. Ama hayır. Burada söz konusu ailem. Bugün ne olursa olsun gerçeği öğreneceğim. Asla durmam.
Aç şu telefonu, aç şunu, aç şu telefonu. Heyecanlı olduğunu biliyorum Riddhima ama arabanın frenleri bozuk, kahretsin.
Bugün korku yok, endişe yok. Söz konusu beni dünyaya getiren ailem olunca beni durduramazlar. Ne olursa olsun gerçeği öğreneceğim. Bu araba benim tek desteğim. Bu gerçeği öğrenmek için son şansım. Vansh'ın telefonunu açamam. Frenlere ne oldu? Frenler neden çalışmıyor? Aman Tanrım! Çekilin! Frenler çalışmıyor. Frenler patlamış. Aman Tanrım! Çekilin! Aa! Tanrım!
Aman tanrım, sabah sabah uğursuzluk getirir oğlum. Nereye gidiyorsun? Hiçbir yere gitme.
Şu an uğursuzluğu düşünmenin vakti değil babaanne. Tek bildiğim eğer dışarı çıkmazsam çok daha kötü şeyler olacak. Gitmek zorundayım babaanne.
Vansh abi. Vansh abi. İşani. İşani lütfen beni abime götür. Onu durdurmam gerekiyor. O benden başkasını dinlemez. Eğer durmazsa o uğursuz araba her şeyi mahveder. Lütfen beni götür.
Aryan,
Sabah sabah bu olanlar nedir Tanrım? Sanki bir şeyler olacakmış gibi huzursuz hissediyorum. Ah, Tanrım lütfen çocuklarımı koru.
Aa!
Riddhima'yı aramaya devam et ve cevap verene kadar durma Angre. Bugün hayatı tehlikede.
Tamam patron. Arıyorum ama yengem cevap vermiyor.
Telefonu bana ver. Riddhima'nın olduğu yeri biliyorum. Bu hızla 14 dakikada orada oluruz Angre. Şunu tut ve yolu tarif et. Riddhima'ya zarar gelmeden önce ona ulaşmamız gerekiyor. Dayan Riddhima, birazdan oradayız.
Tanrım kurtar beni. Bu arabayı hiç almamalıydım. Ne yapacağım? Vansh. Telefonu kapalı.
Sola dön. Daha hızlı sür Aryan.
Dinle patron. İleride kestirme bir yol var. İleriden sola dön. Yengeme daha çabuk ulaşırız.
Buradan mı?
Evet, buradan.
Çekilin. Arabayı nasıl durduracağım? Ne yapacağım? Hiçbir şey bilmiyorum. Tanrım lütfen bana yardım et.
Patron, yengeme çok yakınız. Bu yönde. İleride otobüs var. Lütfen biraz yavaş git.
Ne yapacağım?
Benden uzaklaşmayı düşünme bile Riddhima.
Riddhima!
Vansh!
Riddhima!
Vansh fren tutmuyor.
Vites düşür Riddhima!
Deniyorum ama işe yaramıyor Vansh.
Riddhima!
Vansh hayır!
Riddhima! Riddhima! Kapıyı aç Riddhima!
Vansh kapı sıkışmış, açılmıyor.
Al!
Dikkat et Vansh.
Al!
Vansh!
Arabayı alırken hiç düşünmedin mi? Arabanın frenleri yok Riddhima. Bugün sana bir şey olsaydı ben ne yapardım? Hayatın üzerinde sadece senin hakkın yok. Benim de hakkım var. Ailemin de hakkı var. İstediğin yere gidebilirsin. Seni durdurmam. Ama lütfen kocan olduğum için en azından haber ver.
Beni bu kadar önemsiyorsan neden bana her şeyi anlatmıyorsun? Neden her şeyi saklıyorsun Vansh? Ben senin karınım Vansh. Neden benden saklıyorsun? Her sır bir gün mutlaka ortaya çıkar değil mi?
Ben senden hiçbir şey saklamadım Riddhima.
Ya o araba? O araba neden bu kadar önemli? O arabanın benim geçmişimle ne ilgisi var Vansh? Konuşmaların ve tüm bu şeylerin benim ailemle ne ilgisi var? Konuş Vansh!
İyi misiniz? Yaralandınız mı?
Riddhima, her seferinde sınırı aşmayı nasıl başarıyorsun sen?
Lütfen açıklar mısın bana? Freni tutmayan bir arabayı neden yerinden çıkarıp gittin?
Tüm bu sorulara Vansh'ın cevap vermesi daha doğru olur. Söyle Vansh. Arabanın sırrı neydi? Arabanın gerçeği ortaya çıkarsa senin de gerçeğinin ortaya çıkacağından mı korkuyorsun? O arabayla ailem kaza mı geçirmişti? Onlar bu yüzden öldüler değil mi?
Yeter! Beni böyle sıkıştırma. Bu arabanın ailenin yaptığı kazayla hiçbir ilgisi yok.
Öyleyse neden benden saklıyordun? Bana gerçeği söyle, neden yalan söylüyorsun?
Öğrenmek mi istiyorsun? Öyleyse hakikati anlatayım. Bu araba onun hayatıyla bağlantılı. Bu arabayla kaza yapıldı. Ama senin ailen değil, benim ailem. Ve o kazada bacaklarımı kaybettim ben. Ve şimdi bu haldeyim.
Ne?
O kaza yüzünden kendimi asla affetmeyeceğim Riddhima. Çünkü o gün her şeyi yapsam da Siya'yı kurtaramadım. Keşke o tarihi silebilsem. Keşke bütün bunları değiştirebilsem. Keşke o gün Siya ile arabanın arasına ben girmiş olsaydım. Keşke, keşke.
Vansh!
İçimde o kadar çok keşke saklı ki Riddhima.
Hayır Vansh abi. Olanlar senin hatan değil. Beni ne kadar sevdiğini çok iyi biliyorum. Eğer elinde olsaydı benim için her şeyi yapardın sen.
Vansh, bu kadar önemliyse neden bana söylemedin? Bana söylemeliydin, neden sakladın?
O arabayı ailemin güvenliğinin benim sorumluluğumda olduğunu bir an bile unutmamak için evde tuttum. Çektiğim acılar yüzünden aileme karşı görevimi unutmak istemedim. Bunu senden sakladım çünkü senin karşında gözyaşlarıma hakim olamayacağımı biliyorum. Sana zayıflığımı göstermek istemedim. Senden sakladım çünkü kız kardeşinin hayatını mahveden biriyle evlendiğini düşünmeni istemedim. Kız kardeşimi koruyamadım. Gözünden düşmek istemedim Riddhima.
Hayır Vansh.
Seni her şeyden çok seviyorum. Seni kaybetmekten korkuyorum.
Harika Riddhima. Vansh abimi üzmenin bir yolunu mutlaka buluyorsun değil mi?
İşani, Riddhima yengem Vansh abimin hayatı. Abimin seni affedeceğini biliyorum yenge. VR malikanesine hoş geldin.
Vansh bekle. Vansh, dinle beni. Özür dilerim.
Evde konuşuruz.
Çok büyük bir hata yaptım. Ne yaptım ben? Vansh'ı çok incittim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.